2024 yazında Benfica'dan bedelsiz şekilde Beşiktaş'a geçiş yapan Rafa Silva, kısa sürede taraftarların sevgilisi haline gelmişti. Yıldız orta saha oyuncusuyla Galatasaray'da ilgilenmişti. Kartal geçen sezon kötü giderken Rafa Silva ayakta kalmıştı. Aslında yeni sezonda da pek bir şey değişmedi. Sezonu TAMAMLAMAYACAK Beşiktaş yine beklentilerin uzağında kaldı. Ancak bu kez Rafa Silva'nın da sezonu tamamlaması beklenmiyor. Takımda mutsuz olduğu iddia edilen Portekizli futbolcuyla 3 Suudi Arabistan ekibinin ilgilendiği öğrenildi. Bunlardan biri, Merih Demiral'ın da formasını giydiği Al-Ahli. Diğer iki kulübün isimleri henüz belli değil. Mayıs'ta 33 olacak Rafa'nın mevcut sözleşmesi 30 Haziran 2027'de bitecek. Yani 2026 yazında kontratının son senesine girecek. Ayrıca tecrübeli futbolcu, 17 Mayıs'ta 33 yaşında olacak. Suudi Arabistan ekiplerinden iyi bonservis teklifleri gelmesi bekleniyor. Ocak ayındaki olası bir ayrılık durumunda oyuncunun yerine takviye yapılacak.